Herkese Antalya'dan sıcak dolusu selamlar. Kucak değil sıcak. Çok sıcak. Bayağı bir nem var. Çarşıya gidiyoruz. Ebru ile buluşacağız. İlk önce pazara gideceğiz. Çarşamba pazarına. Çok güzel şeyler varmış. Bakacağız. Ondan sonra İskender yiyeceğiz. Böyle planımız var. Ben şimdi yola çıkıyorum. Video çekemem belki ama çok sıcak. Sonra açarım bir şeyler.
Selam.
Hadi bize su al Ebru.
Su alayım hemen. Ben istemiyorum. Sen bir tane mi alıyorsun?
Soğuk su bir tane istiyorum. Soğuk mu?
Ha, buz gibi.
Tamam hadi al.
Tamam.
Şimdi Ebru'yla nereye geldik?
Birim. Birim alışveriş merkezinde.
Birime geldik arkadaşlar. Buraya herkes biliyor Güllük'te. Tencere kapağı aldım. <laughs> Bunu kapak yapmak istediğim kişilere kapak yapıyorum böyle. Kapak. Alın size kapak.
İhtiyaçlarımızı görmeye geldik.
Hı hı. Biraz da bakıyoruz. Buraya gelmeyeli uzun zaman oldu Ebru. Ben buraya var ya en son
Ben buraya hiç ben
bir pandemide gelmişim. Bir daha da gelmedim.
10 sene önce bir kere geldiysem belki.
Ebru bak seni buraya koymuşlar.
Ya canım arkadaşım, evet. Gülenim ben senin de mi?
Evet. Şimdi bir alt katına indik. Biraz dolaşıp buradan. Sonra bir çarşamba pazarına gideceğiz. Bana bugün hava yine çok sıcak geliyor ama Ebru biliyorsunuz.
Ya çok güzel esiyor. Gerçekten gayet esiyor yani. Ben seviyorum.
Bura bayağı değişmiş Ebru.
Ben duramıyorum. Ben bilmiyorum ki, benim 10 senedir böyle ne?
Gel pazar arabası fiyatlarına bakalım Ebru. Pazar arabası. Bizimki. Kırıldı. Kırılacak gibi. Ne kadar bunun fiyatı? 1500 lira mı? Güzel bir şeye benziyor ama pahalı. Pahalı. Bir de şöyle bir fırça aldım. Burada da şey var.
Ay.
Neye bayıldım?
Acar. Acar benim için en güzel marka. Evet, tabakları, her şeyi.
Mecburen reklam. <laughs>
Ve bak fiyatlara bak ama kaliteli. Çok güzel.
Kanka çok dikkatimi çeken şeyleri yok.
Çok güzel. Ben tabaklarını falan çok seviyorum Acar'ın. Ha şöyle şu tarzlar hep aldım ya ben, şu tarz, şu tarz, o yuvarlaklar hepsi Acar'dan benim.
Ha evet tamam. Hatırlıyorum Ebru'ların evinde.
Ben burada olduğunu bilmiyordum.
Şunlar da güzelmiş.
İnternetten getirtiyordum. Bak mesela şu tarzlar benim en sevdiğim. Yani karede bu düz. 225 lira diyor tanesi. Acar çok güzel bu.
Bak bak burada Ebru seninkiler.
Evet mesela işte o tarzları seviyorum. Yani bu daha güzelmiş aynen. 8550 bu yemek takımı.
Takım.
Evet çok güzel. İşte bu. Wow.
Güzel.
Ya.
Çok sıcak çok. Ebru'yu kaybettim. Arkadaşlar vallahi böyle kendimi yabancı ülkede <laughs> hissettim.
Hindistan sokak lezzetleri.
Welcome to India. <laughs> Bakar mısınız şu kalabalıklığa?
Vallahi öyle.
Yemin ederim sanki Hindistan.
Şu aşağıya bir çeksene şöyle merdiven aşağı. Sanki Hindistan sokak.
Evet.
Bir bundan bir de ondan al.
Seçelim kanka. İki tane.
Bir bundan al.
Tam bir tane bundan alayım kanka.
Tamam, bir tane de şundan almayacağım. Beğenmedin mi?
Şu çok hoşuma gitti.
Hangisi?
Şu ortadaki renkli olan var ya.
Ha, iyi.
O da çok güzel. Şu da çok güzel. Hiçbir şey aldık şimdi Ebru'yla. <laughs> Ama bana çok sıcak olduğu için çok rahat değilim yani şu an. Aşırı nem var ve aşırı terliyorum. O yüzden rahat değilim, rahat olamıyorum. Ebru'nun hiçbir şey umurunda değil. Bak bakıyor. Böyle bakıyor. <laughs> Sonunda kamerayı açtım. Hava birazcık böyle sıcak falan dindi arkadaşlar.
Ay çocuk.
Ama o kadar çok daraldım ki. Pazar yani hiçbir şeye rahat bakamadığım için kanka.
Vallahi ben çok mutluydum da Duman o kadar çok terliyor ki, o kadar çok ter attı ki mutsuz, modu düşük.
Çok çok nem var, çok nem var. Çok nem var kanka yani. O yüzden rahat edemedim.
Yok ya arkadaşlar o kadar değil de Duman abartı ya.
Neyse bir şeyler aldık böyle pazardan. Bir paspas aldım. Ne aldım kanka ben başka?
Paspas aldın, şey aldın, mutfağa şu merdane gibi küçük merdaneden aldın mı?
Şöyle gelsene.
Ha, küçük merdane gibi böyle silindirden aldın hamur için.
Aldım kanka, onu da aldım.
Başka ne aldın?
Sonra kanka ne aldım?
Sarımsak aldın.
Ha, sarımsak aldım, o lazımdı. Şimdi Mark Antalya İskender yemeğe gidiyoruz.
Ha. Ne?
Mark Antalya İskender yemeğe gidiyoruz dedim.
Evet. Beni beklerken ben bir tane şey beğendim. Bir alan vardı. Zara Mango.
Ben seni çektim bu arada orada birazcık, evet.
Gerçekten.
Bir 30 saniye falan çektim.
Yemin ediyorum bilmiyorum. Şimdi Duman bekliyor.
Bir şeylere bakarken.
Az ileride bekliyor. Artık sıcaktan afakanlar basmış Duman'ı. Sinir, stres. Dedim ki buraya bakalım ne olur. Ben de bir ürün buldum mu? Onun bedenini arıyorum ama ben böyle içimden şey geçiriyorum. Ha tamam Duman bırakıp gitti beni. <laughs> Duman şimdi gidecek. <laughs> Küfür ediyor falan bana içinden.
Arıyorum da arıyorum, onu bulmam lazım bedenini. Bir anda gözün sende ve bir an kayboldun sen.
Evet. Yok ben de orada biraz bekledim falan. Kadınlar böyle resmen savaş gibi.
Kayboldun, aradım. Dumanı arıyorum şeyde, tezgahın başında.
Sanki şey... Bu arada pazarı hiç beğenmedim arkadaşlar. Çok aşırı böyle kötü bir pazar yani.
Öyle, evet. Çok kötü.
Hiç beğenmedim hiç. Benim mahallede gittiğim pazar, Ahlatlı pazarı falan çok güzel.
Çok.
Şeydeki Lara'daki pazar da güzel kanka da bu ne ya?
Tabii cumartesi pazarı çok güzel. Burası resmen bildiğiniz Hindistan sokakları. Evet.
Bildiğin Hindistan. Bildiğin vallahi Hindistan yemin ediyorum.
Yani kimse kusura bakmasın da yani hani giden seven varsa da ama bize göre değil.
Şu lafı demezdim ama yani evet. Kanka ne ararsın ne bularsın bilmiyorum ama yani Hindistan yani bildiğin Hindistan gibi çer, çöp, pislik yani böyle çok kötü yani bir ortam.
Ben de bir tane şey aldım. Ya çok bakımsız, çok kötü.
Bakımsız, kötü.
Evet, bakımsız, çok sıkış sıkış.
İnsanlar böyle resmen şey gibi saldırıyorlar böyle sıkışık.
Ama biliyor musun, herkes alıyor yani.
Normal de değil yani. Anladınız dediğimi.
Herkes oradan alıyor. Bence ailesini böyle oradan alıyor yani. Donatıyor ama değil mi kadınlar? Çoluğuna, çocuğuna, eşine. Çünkü bayağı iyi alıyorlar.
Fiyatlar uygun.
Alanlar var. Yani ürünler kötü, kalitesiz ama fiyatlar uygun diye millet alıyor yani.
Hı hı. Öyle. Şimdi biz Markantalya'ya doğru yürüyoruz. Bir girelim Markantalya'ya, elimizi yüzümüzü yıkayalım, kendimize gelelim. Oradan da Enişte İskender'e gidelim. İskender'imizi yiyelim. Sonra zaten akşam olur eve döneriz diye düşünüyoruz.
Evet, Duman şimdi biraz rahatladı, mutlu.
Hı hı.
O yüzden ben de mutluyum.
Evet biraz sıcaklık düştü. Saat kaç oldu kanka? Saat 6:30.
Vay.
Hı hı.
Saat 2,5 saat falan, 3 saat gezmişiz rahat.
Evet çok da sıcaktı böyle. Biz çünkü Birim'e de baktık birazcık. Birim de güzeldi kanka.
Ya Tahtakale gibi. Ben Tahtakale'den ayrı bir şeyini görmedim.
Hı hı. Ben Birim'e gitmeyeli uzun zaman oldu ama Birim'in içini böyle çok güzel yapmışlar yıllar önce.
Ha bir de oradan pencere kapağı aldım aynen.
Ben en son Birim'e böyle pandemi dönemlerinde mi ne gitmiştim ya?
İyi oldu. Şimdi burayı da gezmek istedik.
Valla tam hatırlamıyorum ki.
Seni hiç gezmedik ya şey neydi? Şarampol Caddesi mi?
Burası Yeni Şarampol Caddesi, Yeni Kapalı Yol mu? Yeni Şarampol.
Yani bilmiyorum ama evet ben de hep merak ediyordum. Pazardan buraya gelirken marka doğru bayağı butik falan var. Bir gün onlara da girelim.
Evet ya biz buraya bir daha geleceğiz Ebru'yla konuştuk ama artık havalar böyle serinlediğinde böyle rahat rahat geliriz o pazara da buralara da falan öyle düşünüyoruz.
Eylül, Ekim gibi.
Hatta o pijama mağazasına da geliriz.
Hı hı.
Ben orada gözüme kestirdiğim güzel şeyler var da artık şey. Şimdi bir gidelim de şu marka.
Teşekkürler. İçli köfte vardı iki tane de bizim.
Geldik sonunda İskenderci'ye.
Evet acıktık ama.
Evet.
Dünden beri bunun hayalini kurdum.
<laughs>
Reyonda sana demiştim ya yarın İskender yiyelim.
Hadi yerken göreyim seni.
Hemen yiyeyim.
Evet evet. Dola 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 dola.
Güzel. Sana vereyim mi?
İçli köftemizi söyledin mi?
Evet. Hatırlattım. Hı.
Çeksene şunu.
İnanılmaz güzel.
Böyle demirini alacaksın. Ekmeğini de şöyle alacaksın.
O kadar yorgunluğun üstüne güzel gitti değil mi? Evet, Dumancığımla date'teyiz. Güzel bir pazar turundan sonra yemek keyfi.
Bayağı yürüdük. Hava çok sıcaktı ama yine de vlog çekebildik.
Evet.
İçli köfteyi Ebru çok övdü. Bakalım Ikea'nın içli köftesi biraz çok güzel değil.
Ya biraz
Ikea'nınki.
evet.
Ikea'da da yemiştin değil mi sen?
Tabii tabii yedik de bu bana güzel geliyor.
Buranınkini Ebru bana güzel dedi de.
Bir
Şimdi ben çiğ köfteyi çok seven birisiyim. Çiğ köfte konusunda gurmeyim.
İçli köfte.
Ay içli köfte, çiğ köfte. <laughs> Allah kahretsin.
Anladım. Çok güzel. Ya ben buranı beğeniyorum da. Buraya bakalım. Çıtır çıtır.
Hı hı. Güzel kanka. Kanka güzel. Çok güzel. Kıyma ve orijinal çiğ köfte. İçli köfte. Niye ağzımdan çiğ köfte çıkıyor ya?
Evet, anlıyorum ben seni. Onu düşünüyorsun ama içli köfte diyorsun. Şey, çiğ köfte diyorsun.
İskender'den çıktık. Vallahi çok güzel yedik arkadaşlar. Nasıldı? Bence çok güzeldi. Karnımızı güzel doyurduk.
Ay çok iyi, evet. Aa, benim bizim masa örtüsü almıştık seninle.
Ebru dedi bir Koko'ya bakalım. Madame Coco'ya geldik. Biraz Madame Coco'ya bakacağız herhalde. Ondan sonra çıkarız diye düşünüyorum, değil mi?
Şu işte bizimki. Senle almıştık bunu buradan. Evet, buradan
Masa örtülerine bakıyor Ebru. Bak buranın da tavaları var kanka. Buranın da tavaları var.
Ben tabaklara bakıyorum.
Buranın da tencereleri var, çok güzel. Tabii bazı çelikler yanıyor.
İnternet sitesinde ekledim de sepete.
O saks mavisini görünce böyle var ya. Ay. Ay. Ne? Nefes yok yok şu.
Heh.
Saks mavisini görünce böyle nefesim daralıyor.
Niye, çok güzel değil mi?
Böyle. Ay. Ay. Evet, Marka Antalya'dan da çıktık. Birazcık gezdik. Saçımın haline bak. Ebru.
Sıcaktan biraz mayıştık.
Evet arkadaşlar, çok sıcak bir gündü. Bir sıcak Antalya akşamından kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.